Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, Ankebut Suresi kırk altıncı ayet-i kerimeden devam ediyor. Ve la tucadilu, tucadilu mücadele etmeyin şeklinde. Zaten kelime olarak cedele köken olarak oradan geliyor. Cedele, cedele karşılıklı olarak mücadele etmek, tartışmak gibi. Ehlel kitabı, yani ehli kitapla, bunlar Hristiyanlar ve Yahudilerle. İlle billeti. O zaman ille olunca mücadele edin şeklinde olur. İlle billeti, bi ile elleti anen hiye ahsenu. Yani daha iyi olan bir şeyle ya da iyi olan bir şeyin dışında Yahudi ve Hristiyanlarla tartışmayın. Yani onlara, onlarla iyilikle mücadele edin. İlle, ancak şöyle bir durum söz konusu hariç, ellezine anen zalemu, zulmeden, minhum, onlardan zulmedenler hariç. Yani Yahudi ve Hristiyanların kendi halinde olan kimseleriyle konuşurken, tartışırken onlarla nedir? Daha güzel olan bir şeyle tartışmak gerekiyor. Ancak o zulmedenler var ise de onlara da hak ettiğini, hak ettiği cevabı, karşılığı vermek gerekiyor. Ve kulu, deyin, söyleyin, âmenne, iman ettik deyin, billezi, âmenne biliyorsunuz bi ile beraber, yani âmene fiili bi ile kullanılıyor. Bir şeye iman etmek anlamında. İman ettik billezi anen unzile, indirilen şeye, ileyne, bize indirilen şeye ve unzile ileykum, ve size indirilen şeye iman ettik deyin, siz bu şekilde deyin. Ve ilahune, bizim ilahımız, ve ilahukum, sizin ilahınız vahid, birdir. Ve nahnu, biz, lehu, onun için, ona, muslimun, biz ona teslim olan kimseleriz deyin diyor. Biz Müslüman kimseler olarak hem Yahudilere indirilmiş olan Tevrat'a hem de Hristiyanlara indirilmiş olan İncil'e inanan kimseleriz asıllarıyla. Aynı zamanda bu topluluklara gönderilen peygamberlere ve diğer peygamberlere de iman ederiz. E, kitaplar konusuna gelince kitapların bugünkü hali orijinalinin dışında olduğu için o kitaplara doğal olarak iman etmiyoruz. Evet, and argue not. Argue tartışmak anlamda. Tabii günlük İngilizce'de don't argue şeklinde olur. With the people of the scripture, yani insanlarıyla, kitap ehli kimselerle, Jews and Christians, Jews Yahudiler, Christians Hristiyanlar demek. Unless anlamsal olarak if not demektir. Yani massa messe gibi. Unless it be in a way that is better. Yani iyi bir şekilde olmazsa onlarla tartışmayın. Ancak iyi durumda olması haliyle tartışın. With good, good words, iyi sözlerle, and in good manner, iyi bir e, nedir davranışla, inviting them to Islamic monotheism, onları İslami tek Allah inancına davet ederken, with his verses, ve onun Kur'an, yani onun nedir ayetleriyle davet edin. Nedir? Bu da davet noktasında Kur'an'dır. Kur'an'ın ayetleridir. O zaman insanları Allah'ın dinine davet ediyorken de ne yapmak lazım? Kur'an'ı bilmek lazım. Ve onlarla güzel bir şekilde konuşup, yani onlara küfretmeden, kötü söz söylemeden, hakaret etmeden onların halinin ne olduğunu anlamak gerek. Eğer davet etmek istiyorsak, ki davet de etmemiz gerekiyor. Çünkü Allah'ın bize yüklediği sorumluluklardan bir tanesi de budur. İnsanları, etrafımızdaki inanmayan, Müslüman olmayan insanları davet etmekle her Müslüman sorumludur. Onun yolunu, yöntemini en güzel şekilde ayarlamalı. İşte ayetlerle insanları İslam'a davet etmelidir. Özellikle Yahudi ve Hristiyanlar çevremizde var ise ya da tanıdığımız kimselerden var ise onlara da davet iletmek, davet iletmek gerekiyor. Except with such of them as do wrong. Burada except anlamsal olarak hariç demek. With such of them, yani onlardan, as do wrong. Yani zulmedenler, zalim olanlar, yanlış yapanların dışında, and say to them, onlara söyleyin. We believe in that which. Bu that which günlük İngilizce'de daha çok what diye kullanılıyor. We believe in, iman ediyoruz. What has been revealed to us. Bize indirilen şeye. Burada has been revealed to us ifadesi, bakınız Resulullah döneminde bu ayetin indiğinde indirilen ayetleri kapsıyor. Bugün bizim bizim şartlarımızda ise Kur'an-ı Kerim has been revealed to us. Bize indirilen ve halen mevcut. And revealed to you nedir? Geçmişte size indirilen şeyler. Bu geçmiş zamandır. Revealed to you. Size indirilen şeylere iman etmekteyiz. Our ilah, bizim ilahımız, God, Tanrımız, and your ilah, God, sizin Tanrınız, is one, bir tanedir. Yani birdir. Yani Allah'tır. And to him, ve biz ona ha, we have submitted. Biz ona teslim olmuşuz. Yani as Muslims. Ve teslim olma sürecimizde we have submitted ifadesi devam ediyor. Çünkü present perfect'te kullanılıyor bakınız. Have submitted. Biz ona teslim olduk ve bu teslimiyetimiz devam ediyor şeklinde. Ve kezalike. Ke gibi demek, zalike bu demek, kezalike bunun gibi, bu şekilde, böylece. Hatta bu bazen e, cümlenin sonunda kullanıldığı kezalik denildiğinde dade anlamda da kullanılır. Enzelne, bu şekilde indirdik. İleyke, sana indirdik. El kitabe, kitabı biz sana bu şekilde indirdik. Ve artık ellezine anen eteynahum, kendilerine el kitabe, kitabı indirdiğimiz kimseler yu'minune bih. Yani ona iman ederler. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler, Yahudi ve Hristiyanlardan da bu kitaba iman eden kimseler var. Ve min ve min haulâi, ve onlardan vardır. Bu min hem dandan anlamında hem min anlamı da vardır. Ve min haulâi, bu kimselerden men yu'minu, iman eden kimseler vardır. Ve me yechadu, bu yechadu inkar etmek anlamındadır. Bu da bi ile beraber kullanılır. Yani kefere gibi. Bu da cehade fiili. Yechadu bi ayatine, bizim ayetlerimize, ayetlerimiz ancak illel kafirun, ancak kafirler inkar ederler diye buyuruyor Rabbimiz. Evet, and thus, bu şekilde, böylelikle, böylece, burada mesela so da kullanılabilir. Ya da therefore gibi, hence gibi ifadeler de kullanılabilir. We have sent down, biz gönderdik, the book, bu kitabı gönderdik. This Quran to you, bu kitabı sana gönderdik. Burada sana gönderdik derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hala hayatta olduğunu şu ifadeden anlıyoruz. Yani we have sent, O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu kitabı sana gönderdik. And those whom we have we gave the scripture, bizim kitabı verdiğimiz kimseler, yani Tevrat and the İncil, yani Gospel aforetime, daha önceden Tevrat ve İncil'i verdiğimiz kimseler believe therein, onda olan şeylere iman edenler, as also, ve gibi aynı zamanda do some of these who are present.
Onların who are present with you now, yani sizinle beraber olan kimseler onlardan, like Abdullah bin Selam, Abdullah bin Selam gibi sizinle şu an beraber olan kimseler de ne yapar? İman ederler. And none but the disbelievers. Ancak inkar edenler reject our ayet, bizim ayetlerimizi reddeder. Kafirler ancak bizim ayetlerimizi inkar eder diye de çevirmek mümkün. Yani zaten kafirin kendisi de aslında inkar eden demek. Proofs, yani delillerimizi, signs, işaretlerimizi, verses, mısra, satırlarımızı, lessons, derslerimizi ancak kafirler inkar eder. And deny our oneness, bizim bir oluşumuzu inkar eder kafirler. O lordship, yani Rablikte bir oluşumuzu. Our oneness of worship, ibadette bize dua et, yani dua etmede bizim birliğimizi reddederler. And our oneness of our names, ve e, bizim isimlerimizde bir oluşumuzu reddederler. And qualities, quality ise niteliklerimizi reddederler. E, bu da Islamic monotheism, İslami tek Allah inancıdır. E, bu ayet-i kerimede ve me kunte, me anlamsal olarak burada ma me anlamında kunte sen idin demek. Me kunte olunca değildin. Me kunte tetlu, yani sen okuyor değildin. Tilavet ediyor, edebiliyor değildin. Min gablihi, bundan önce burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben sen okuyamıyordun. Min kitabin, kitaptan bir şey okuyamıyordun bundan önce. Ve le tehuttuhu, tehut ise yazmak anlamında, bir yeminik. Sağ eline de yazamıyor. İzen ancak bu halde lertabe nedir? Şüpheye düşmek. El mubtilun, ancak batıla dalan kimseler bundan şüpheye düşerler. Burada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim kendisine indirilmeden önce, indirildiği sürede ve sonrasında okuma yazması yoktu. Buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu kitabı sen uydurdun ya da bunu sana birileri öğretti gibi iftiralar atılmıştı. Burada bu meseleyi gurur meselesi yapan Müslüman kimseler var. Yani bir peygambere nasıl okuma yazmayı yakış, okuma, okuma yazmayı bir peygamber nasıl bilmez? O nasıl öğrenemez? Altı üstü işte yirmi sekiz tane harf, bunu başkaları öğreniyorken peygamber nasıl öğrenmiyor şeklinde bakanlar var. Bu durumda şöyle bir şey söz konusu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah okuma yazmayı öğretmek istese zaten öğretirdi. Ama o okuma yazma bilmediği halde ona uyduruyorsun denildi. Bu defa başka iftiralar da atılabilirdi. Yani kafirlerin iftirası sizin çok iyi, mükemmel oluşunuzla alakalı değildir. Yani siz kanatlanıp uçsanız da onlar size bir eleştiri getirmek istiyorsa mutlaka getirecektir. Dolayısıyla bunu bir gurur meselesi haline dönüştürmenin bir anlamı da yok. Bu bir gerçektir. Kur'an-ı Kerim'de de bu şekilde, bu gerçekle, bu ayetle vurgu yapılmış. Tabii bu tefsirlerde okunabilir. O o görüşte olan kimselerin fikirleri değerlendirilebilir. Nedir, ne düşünüyorlar? Ona da bakılabilir. Neither did you, ne sen o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem read any any book, herhangi bir kitap okuyamıyordun. This Quran, no did you write any book, herhangi bir kitabı da yazamıyordun. Whatsoever, herhangi bir şekilde with your right hand, sağ eline yazamıyordun. In that case, zaten bu durumda böyle olsa yani indeed the followers of falsehood, batıla olan kimseler might have doubted, onlar şüpheye düşebilirlerdi diyor. Burada nedir? Peygamber Efendimizin ona Allah'ın imanı nasip ettiği kimseler ona iman edebilir. Öbür türlü sürekli yeni bahanelerle gelinebilir. Tabii Allahu Teala burada neyi murad etti? Onu ancak kendisi bilir. Evet. Bel hayır, huve o ayetun ayettir. Beyinatun açık ayetlerdir. Fi suduri. Suduri ise sudur, göğüs. Sudurüllezine utul ilm, yani kendilerine ilim verilenlerin sudurlarında nedir? Apaçık bir ayettir. Ve me yechadu, ancak bunu yani ve me yechadu bi ayetine, bizim ayetlerimiz ancak burada inkar etmezler buraya kadar ama illa'yı görünce inkar ederler. İlla zalimun, ancak bizim ayetlerimizi zalimler inkar eder ya da zalimlerden başkası inkar etmez diye buyuruyor Rabbimiz. Nay, hayır, but the clear ayet. Yani bunlar apaçık ayetler. The description, description tanımı and the qualities of prophet. Yani Peygamber Efendimizin niteliklerini Muhammed written in the Tevrat. Tevrat'ta apaçık bir şekilde yazılmıştır. And the İncil yani Gospel are preserved, korunmuştur. In the breast of those ki sudurlarında, sinelerinde who have been given knowledge, yani kendilerine iman verilen kimselerin Sudurlarında bu korunmuştur. Peygamber Efendimizin özellikleri biliyoruz ki hem Tevrat'ta hem İncil'de belirtilmiştir. Ve bunu da kendisine iman verilen bir kimse, verilen kimseler zaten biliyordu. Among the people of the scriptures, yani ehli kitabın arasında, and none but the zalimun, ancak zalimler, polytheists, birden çok tanrıya iman eden kimseler, and wrongdoers, wrongdoers yine zalim olarak çevriliyor. Deny our ayet, deny inkar etmek, proofs, delillerimizi, evidences yine delil anlamında kullanılıyor. Verses, mısra, satır, lessons, ders, signs, işaret, revelations, ayet olarak kullanılıyor. Bizim ayetlerimizi ancak o kimseler, yani zalim kimselerden başkası inkar etmez diye buyuruyor. Evet ve galu dediler, levle. Levle anlamsal olarak saydiya anlamında ya da neden gönderilmedi gibi çevirmek mümkün. Unzile aleyhi, ona indirilmedi. Eyetun min Rabbi. Rabbinden ona neden deliller indirilmedi dediler. Kul de ki innemel ayatu, deliller, işaretler, indallahi ayetler Allah'ın katındadır. Ve inneme ben ancak ene nezirun uyarıcıyım, mubin apaçık bir uyarıcıyım diye de diyor burada Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. And they say, onlar söylerler, why are not signs? Neden işaretler sent down, gönderilmiyor, to him from his Lord? Rabbinden neden ona ayetler, deliller gönderilmemektedir diyorlar. Say, onlara söyle, the signs, deliller, ayetler are only with Allah, ancak Allah'la beraberdir. Yani Allah katındadır. And I am only a plain warner. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Burada zaman zaman Peygamber Efendimiz'e ayetlerin gelmediği durumlarda ya da herhangi bir mucize verilmediği durumda kafirler ondan değişik ayetler görmek istiyorlar. O halde neden ona ayet indirilmiyor? Neden o bir mucize gösteremiyor? Şeklinde. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemek yemesi, ona işte böyle meyveleri bol olan bahçeler, kendisiyle beraber meleklerin indirilmesi falan şeklinde farklı farklı taleplerde bulunuyorlar. Onu söylüyorlar. Aslında nedir? Bilmeden fikir yürütüyorlar. Böyle bir ruh hali içerisindeler. E bugünün şartlarında da inanmak istemeyen insanlar farklı farklı bahaneler üretebiliyorlar. Yani Müslümanın görevi sadece insanları uyarmak. Yani bu uyarıyı yapıyorken de ilimle, öğrenerek, kendisini geliştirerek yaptığında çok daha iyi olacaktır.
anlamlı olacaktır. Ve Müslüman bu konudaki sorumluluğunu her zaman hatırlamalı. Kitabını, Kur'an'ı, Kur'an'ını okuyup insanlara uyarma görevini yap, yapabilmelidir. Eğer bunu bırakırsa o zaman Müslüman sorumluluğunu yerine getirmemiş olur. Hata etmişsek hatamız affolsun. Sadakallahul azim.